Suna Story'den merhaba. Bugün sizlere cildimizi germeger gerecek, ne kadar pürüz, leke, kırışık vesaire sarkmalar varsa hepsinin önüne geçecek harika bir tarif hazırladım. Hem de evimizdeki pratik 3 tane malzemeyle. Bunun için gerekli olan bir tane yumurtanın sarısı. Bunu kabımızın içerisine koyuyoruz. Daha sonrasında içerisine yarım olgunlaşmış kiviyi ekliyoruz. Ve ikisini iyice bir güzelce karıştırıyoruz. Tamamıyla çözülmesini sağlıyoruz. Yumurta akının cildimize vermiş olduğu gerginlik ve içeriğinde bulunan proteinler sayesinde cildimizi ne kadar yararlı olduğunu sizler de biliyorsunuzdur ve bunun içerisine katmış olduğumuz kivi ile birlikte kivinin etkileriyle de muhteşem bir gençlik iksiri gibi bir şey oluyor arkadaşlar. Cildimizi tamamıyla yenileyici, cilt hücrelerini yenileyici, kırışık, sarkma, leke bütün hepsini toparlayıp cildimizi pırıl pırıl ışıl ışıl bir genç görünüme kavuşturucu harika bir tarif oluyor. Bu tarifimi haftada bir gün göz çevresi hariç olarak uygulamanızı tavsiye ediyorum. Boynunuza, dekolte bölgenize ve vücudunuzda lekeli olan omuzlarınızda, sırtınızda, kollarınızda bulunan leke ve kol altı sarkmalarına dahi uygulayabileceğiniz harika bir tarif oluyor. Bu tarifle birlikte kendinizi daha yenilenmiş, daha genç ve daha zinde hissedeceksiniz. Şimdi bunun içerisine kiviyle yumurta akını karıştırdıktan sonra içerisine bir yemek kaşığı dolusu un ilave ediyorum. Normal bildiğimiz un. Aşamalı olarak bunu bu şekilde karıştıra karıştıra ekliyoruz. Ve bunu cildimize sürdüğümüz zaman da kesinlikle konuşup hareket etmemeye 20 dakika boyunca o şekilde mimik çizgileri oluşturmadan durmaya dikkat ediyoruz. Göz çevresi hariç uygulayacağız. Alnımızdaki kırışıklıkları giderip alnımızı gerecek, yanak sarkmalarını toparlayıcı, boyun ve dekolte bölgesini iyileştirici etkide kolajen yüklemesi yapan, cildimizi yenileyici, tazeleyici harika bir tarif oluyor. Her tarifimde söylediğim gibi bu tarifimi de bileğinizin iç kısmına sürüp 10-15 dakika bekletip alerji testi yapmayı ihmal etmeyiniz. Malzemelerden herhangi birine karşı hassasiyetiniz varsa yine bunu kullanmayınız. Evet, bu şekilde hazırlıyoruz. Haftada bir gün ve yüzümüzde 20 dakika kalması yeterli oluyor. 20 dakika sonucunda cildimizi önce ılık sonra soğuk suyla güzelce bir yıkayıp temizledikten sonra maskeyi sonlandırmış oluyoruz ve cildinize uygun bir nemlendirici ile cildinizi nemlendirebilirsiniz. Bunu düzenli olarak bir ay bu şekilde kullandığınızda değişimi göreceğiniz harika bir tarif oluyor arkadaşlar. Umuyorum tarifimi beğenmişsinizdir. Lütfen sevdiklerinizle paylaşmayı ihmal etmeyin. Kanalıma abone değilseniz de abone olmanızı, beğeni, yorum ve isteklerinizi de dile getirmenizi sizlerden rica ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bileğin iç kısmına alerji testi bu şekilde oluyor ve ellerinizin üzerine sürdüğünüzde de bu şekilde.